Merhamet, kalbin en güzel meyvesidir ve insanı insan yapan en değerli hasletlerden biridir. Merhamet sahibi olmak, sadece birine acımak ya da yardım etmekle sınırlı değildir. Merhamet, insanın tüm varoluşunu kapsayan derin bir şefkattir. Allah, kullarını rahmetiyle sarıp sarmalamışken, bizler de onun rızasına ulaşmak için kalplerimizi merhametle yoğurmalıyız. Unutma ki Allah'ın rahmeti her şeyden üstündür ve bizler bu rahmetin yansıması olmalıyız. Her zorlukta, her kederde, her hatada merhamet gösteren insan, Allah'ın sevgisine en yakın olandır. Bir kimsenin kalbini kırmamak, affetmek, şefkatle yaklaşmak, Allah'ın huzurunda en yüce ibadetlerden biridir. Kendi kalbinizin de merhametle dolu olduğunu hissedin. Çünkü Allah merhamet edenlere rahmetiyle karşılık verir. Merhamet sadece dilde değil, yürekte, amelde olmalı.